Merhaba arkadaşlar. Geçen haftaki videomuzda nefsimize meşru dairede nasıl muhabbet edebiliriz ile alakalı bir giriş yapmıştık. Aslında nefsimizi sevmenin günah olmadığını ve onu meşru dairede sevebilmek için yapabileceğimiz en büyük şey üstadımızdan aldığımız iki tane büyük ders. Birincisi onun noksanlıklarını, yani nefsimizin, benliğimizin, kendimizin noksanlıklarını olduğu gibi kabul etmek. Yani biz yaptıklarımızı değiştiremiyoruz, kabul edebiliyoruz sadece yapmış olduklarımızı. Olduğu gibi kabul edip bununla beraber Allah'ın merhametine sığınarak aslında meşru dairede muhabbet edebileceğimizi ve bununla beraber üstadın söylediği ona acıyarak sonra terbiye ederek e, e, onu ona muhabbet besleyebileceğimizi. Yani acımak nedir? Bir, mesela diyelim ki çocuğumuzun bir yeri kanadı, bir yeri yaralandı. Ah, senin oran yaralandı. Göster bakayım tam olarak neresi acıyor. Hadi bana anlat deyip o ağladığında onun ağlamasını sevgiyle, şefkatle dinleyerek aslında ona acımış oluyoruz, değil mi? Bunun gibi nasıl ki çocuğumuzun parmağı yaralanıyor da o ağlıyor, o üzülüyor. İşte bizim işlediğimiz kusurlar, eksiklikler de belki de bizim manevi yaralarımızın bir yansıması. İşte orada ona acımak esasen. Dolayısıyla biz ne zamanki bir kusur işlediğimizde kendimizi yargıladığımızı fark edersek şunları yapabiliriz. Yani ben şöyle kötüyüm, böyle kötüyüm deyip hani pişmanlığın isyan ve gerçekten Allah'a sığınma, Allah'a ulaşma gibi iki meyli var pişmanlık duygusunun, pişmanlık halinin diyeyim. O düşünceleri de çok kilitli kalırsa şöyle yapabilirdim, böyle olabilirdi, böyle olmamalıydı ama şöyle yaptım, şöyle sonuçlar oldu. Bunlar düşünceye kilitli haller ve bu isyana giden hal aslında. Bir de bunun Allah'a giden hali var ve bu Allah'a giden en hızlı yol. Allah'a ulaşmanın en hızlı yolu. Üstadın dediği aciz, fakr, şefkat, tefekkür. Yani ne yapıyoruz? Kendimizi yargılamaya başladığımız anda, kendimize kızmaya başladığımız anda önce aczimize yöneliyoruz. Ne diyoruz? Evet, aczimiz ne? Bizim bütün duygularımız. Korkularımız mesela. Terk edilme korkusu, sevilmeme korkusu, yetersizlik korkusu, bizim endişelerimiz, kaygılarımız, bizim hüznümüz, yaşadığımız şok edici olaylara karşı yaşayabildiğimiz hüzünler, bu hüznümüz ee, ve e, öfke halimiz, donuk, böyle duygusuzluk halimiz, bunlar hepsi mutluluk halimiz bile, neşe halimiz bile bizim aciziyetimizi gösteriyor. Lütuflara ne kadar muhtaç olduğumuzu gösteriyor aslında. Dolayısıyla kendimizi yargıladığımız zaman yapmamız gereken ilk adım, atabileceğimiz ilk adım kendi acziyetimize yönelmek. Ben ne hissediyorum?
Ben hangi duyguları yaşıyorum ve bedenimin nerelerinde hissediyorum bu duygularımı? Birinci adım. İkinci adım fakrımız. Yani, e, burada işte fakr, fakrımız ne oluyor? Bizim ihtiyaçlarımız. Benim neye ihtiyacım var? Ben korkuyorsam benim güvene, aslında bütün halimizi güven duygusuna. Evet, ne olur koşulsuz sevilme duygusuna ihtiyacımız var. Koşulsuz şartsız sevilme. Şefkatli sınırlara ihtiyacımız var. Mesela nedir bu? İşte durmadan Instagram'da böyle bakıyorsak, ah canım sen duygularınla yüzleşmekte zorlandığın için, belki de şu anda stresli olduğun için sürekli telefonuna bakıyorsun. Ben senin yanındayım, ben seni dinliyorum deyip bunu kendimize söyleyebilmek. Aslında orada kendi halimize, kendi bedenimizdeki bütün hissettiklerimize yer açmak. Çünkü üstadın dediği neydi? Ee, affedersiniz, Mevlana Hazretleri'nin söylediği, işte sen düşünceden ibaretsin, bunun dışında et ve kemiksin. Yani bütün bedenimizi hissedebilmek aslında ruhumuzun bedenimize ulaşması bu. İşte kendimize acıyabildiğimiz zaman, aczimizin ve fakrımızın farkına vardığımız zaman, o zaman kalbimiz nefsimize ulaşıyor. Kalbimiz nefs, yani nefsimize hakimiyet sürdürmüş oluyor. Evet, sen şu anda çok belki de korkuyorsun, çok öfkelendin, çok sinirlendin, çok korktun, çok endişelendin. Duygularını ya da duygularını hiç gösteremiyorsun. Çok böyle kendini kapatmalı, donuk halde hissetmek istiyorsun demek. Neye ihtiyacın var? Şu anda ihtiyacımı nasıl karşılayabilirim diye kendimize bunları sorabiliriz. Evet, bir sonraki hafta ee, inşallah duygularımızı ve ihtiyaçlarımızı nasıl daha iyi anlayabiliriz üzerine birazcık açılımlar yapacağız. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.